Sırada dünya turu var.
Markete daldılar, silahlarını çıkarıp soyguna kalkıştılar. Çalışanı tehdit ederek kasayı açmaya da çalıştılar ama ateş etmelerine rağmen başaramadılar. Çocuk yaştaki soyguncular son çare raflardaki ürünleri alıp kaçtılar. Ancak polis ikisini çok geçmeden kıskıvrak yakaladı. Sınıftakiler önce şakalaşma sandı. Öğretmen saldırıya geçince hepsi şaşıp kaldı. Sandalyelerin havada uçuştuğu arbede sonrası öğretmen hakkında soruşturma başlatıldı. Hasta olarak geldiği hastaneyi yakmaya kalktı, faciaya ramak kaldı. Kundaklama girişimi hastanede kırk altı milyon lira zarara yol açtı. Tekneleriyle Maymun Adası'nı görmeye gittiler. Çete çocuklarını kaçırmaya kalkınca ne yapacaklarını bilemediler.
Oh, they're going through the bag. Wait.
Yemek arayan maymunlar çantanın peşini bırakmayınca baba çaresiz kaldı.
Of food in our bags. What we did have, however, was wallets, phones.
Ve olayın şokuyla maymunlardan birini yumruklamaya kalktı. Yaralı kurtulduğu için şanslıydı.
That's a monkey tooth. A little bit hurt. It's okay though, mate.
Oh my God! We're gonna die! Jeff, we're gonna die!
Offroad yapmaya kalktı.
Oh my God!
Araç su dolunca kocasına demediğini bırakmadı.
Jeff, I'll never forgive you for this! Oh my God!
Ölüm korkusuyla yalvarmaya başladı.
Jeff, please God!
Kıyıya çıktıklarında ise tek derdi ayakkabılarıydı.
Oh my God, there's mud all in my new shoes.